Tulumlar çalındı, horona duruldu, 3 ton hamsi ikram edildi. İstanbul'da düzenlenen Hamsi Festivali'ni vatandaşlar hem hamsiye hem de eğlenceye doydu. Festivalde hamsiden yapılan 18 çeşit yemek de sergilendi.
Horonu, tulumu ve hamsinin her çeşidiyle İstanbul'da Karadeniz rüzgarı esti. Bahçelievler'deki Hamsi Festivali'nden geriye renkli görüntüler kaldı.
Hamsi yemeyen aklı da yoktur, fikri de yoktur. Hamsi hareket demektir. Hamsi insanı gençleştirir, kuvvetlendirir, güçlendirir.
Farklı ürünlerin hamsili olanları da vardı festivalde. Pizza, pide, dolma da bunlar arasındaydı. Tam 18 çeşit hamsi yemeği ikram edildi. Ancak bir ürün vardı ki çok dikkat çekti. Bir gece önceden ballı şerbette bekletilen hamsilerle yapılan pasta katılımcılardan büyük ilgi gördü. Festivalde hamsi turşusu da yer aldı.
Hamsi, aromasını versin diye limon, çok az sirke ve en önemli özelliği ise kaya tuzudur.
Karadeniz'in bütün yemekleri çok güzel. Mutlaka denesinler. Arkadaşlara söylüyorum. Çoğunluğu mesela bilmiyor Karadeniz yemeklerini ama mutlaka denesinler.
Festivalde 3 ton hamsi ikram edildi.